Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane paket mama aldım. Bir tanesi kediler için, bir tanesi de köpekler için. Bunları ilk böyle bol köpek geçen yere koyuyoruz. İlk köpeği açıyorum. Şu an açıyorum. Yanından açtım. Nereye koyalım? Çöpün yanına koyalım. Daha çok çöpü karıştırıyor köpekler çünkü. Şöyle. Umarım yerler. Şöyle. Çöpün yanına koyduk. Şimdi videoyu durduralım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Bu sefer şu çöpümüzün yanına dökeceğiz bu kedi mamasını. Şu an açıyorum kediyi. Buraya ablalarımız köpek maması veya kedi maması döktü. Ben yanına dökeceğim. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar birazını çöpün kenarına, birazını da şu çimenliğe koyacağım. Durdur şimdi videoyu. Arkadaşlar şimdi açtığımız az önce şuradaki çöpe döktüğümüz mamayı bu kuyu gibi yerin yanına dökeceğiz. Döküyorum çünkü bu çimenlikte de kediler çok geziniyor. İlla ki kokusunu alırlar bence. Hepsini dökeceğim buraya. Şimdi kapalı. Şimdi bunun hepsini döktüm. Şimdi bunu çöpe atacağım. Yine videoyu durduruyorum. Arkadaşlar lütfen sokak hayvanlarımızı aç bırakmayalım ve mama koyalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.